Değerli Ekonomi Tüp izleyicileri, malum köşeden hepinize selamlar. Ee, evet, önemli bir eşik aşılmaya çalışılıyor dünya siyasetinde. Amerika'da seçimler yapıldı. Ee, enteresan bir sonuç ortaya çıkma ihtimali var. Ee, özellikle bu salıncak eyalet diye tanımlanan yerlerde Başkan Trump'ın önde gittiği haberleri geliyor. Ee, resmi sonuçlar yok ama şu ana kadarki tablo Biden'ın iki yüz otuz sekiz, Trump'ın ya da Cumhuriyetçilerin iki yüz on üç, Demokratların iki yüz otuz sekiz sandık sandalye aldığını gösteriyor. Burada iki yüz yetmişe ulaşan e, kazanmış olacak. Ama şu an itibariyle bir belirsizlik halinde devam ettiği gözüküyor. E, başkan adaylarının e, her ikisinin de kendisini kazandığına yönelik şeyler var. Türkiye saatiyle sabahın erken saatlerinde Trump'ın neredeyse bir zafer konuşmasına şahit olduk. Ama e, belirsizlik ortamı hala devam ediyor. E, Salı günü, salı akşamı sevgili Mine Uzun'un moderatörlüğünde her salı yaptığımız gibi e, sevgili hocam Emre Akin'le beraber yaptığımız programda buradaki en önemli soru işaretlerinden bir tanesinin seçimin hemen bitmemesi, işte hukuki yollara başvurulması, e, seçimin mahkemelere taşınması gibi bir riski beraberinde barındırdığından söz etmiştim. Zannediyorum süreç oraya doğru gidiyor. E, bu video çekildiğinde saat on sekiz otuz suları, on sekiz kırk beş yaklaşık. E, tablo iki yüz otuz sekize iki yüz on üç. Ama son dakikalarda özellikle Nasdaq vadelilerinde çok ciddi bir yükselişin olduğu gözüküyor. Sanki bir miktar daha bir Biden fiyatlaması yapılıyor gibi. Ee, netice itibariyle tablo netleşte, netleşmeden çok net bir şey söylemek mümkün değil. Ama hisse senedi tarafına bakacak olursak hala risk iştahının yüksek olduğu gözüküyor. Ee, Borsa İstanbul'da bugün günü yüzde birin üzerinde bir e, getiriyle kapattı. Ama e, gelişmekte olan ülke performanslarının gerisinde kaldığını söylememiz mümkün. E, kur tarafında da işte sekiz kırk üç sekiz kırk dört dolar tarafında öyle seyrediyoruz. Piyasa büyük ihtimalle tablonun ne şekilde sonuçlanacağını görmek isteyecek. Daha önce de söylediğim gibi Biden'ın başkanlığı e, çok da Türkiye'nin e, istediği bir tablo değil. E, maalesef tarihten gelen demokrat başkanlar döneminde Türkiye-Amerika ilişkileri arasında bir takım sorunlar yaşandığını hepimiz biliyoruz. E, Trump'ın seçilmesi Türkiye açısından belki kötünün iyisi bir senaryo. E, izleyeceğiz, göreceğiz. Ama dediğim gibi genel olarak e, özellikle Biden'ın seçilmesi ve işte bu teşvik paketleri gibi tekrar ortalığa bir paranın saçılacak olması, paranın gidecek adres olarak da belki bir kez daha hisse senetleri piyasasını işaret edilecek olmasının verdiği bir coşku var. Aslında genel manada dünyada Biden'da seçilse, Trump'da seçilse riskli varlıkların, yani hisse senetlerinin başta olmak üzere yukarı yönlü hareketini devam ettireceğine yönelik bir beklenti vardı. Sadece Biden'ın seçilmesi biraz daha özellikle Amerikan piyasalarında sektörel bazı hareketleri beraberinde getirebilir. Bizim açımızdan daha önce konuşmuştuk. bin yüz ile bin iki yüz puan arasında gidip gelmesini beklediğim bir endeks vardı. Geçtiğimiz haftalarda Merkez Bankası kararından sonra bin doksan beşlere kadar geldikten sonra da artık buralardan yavaş yavaş bir alım için taşın altına el sokulması gerektiğini e, düşündüğümü söylemiştim. Ve bugün itibariyle tekrar işte e, bin yüz elli puan seviyesinin üzerine doğru taşınan e, bir şeyi gördük. Borsa endeksini gördük. Bundan sonrası biraz seçimlerin sonucu ve sonrasında bizim kendi iç gündemimiz. E, zaten çok net görülüyor ki hani kendi seçimimizi ve her eyalette ne olmuş, kim kazanmış, kaç e, sandalye kime gidiyor, geliyor. Bunu izlememiz bile e, kendi ekonomimiz açısından bu yapılan Amerikan seçimlerinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ben Türkiye'de bu kadar yakından an be an e, bir Amerikan seçimi izlendiğini hiç hatırlamıyorum açıkçası. Sonuç orada ne çıkarsa çıksın, tabii ki biz dönüp kendi gündemimize tekrar döneceğiz. Özellikle kur tarafına. Ama Biden'ın seçilmesinin T L üzerinde bir baskı yaratması, bir stres yaratması mümkün. Ee, pazartesi günü, pardon salı günü seansın sonuna doğru e, çok ciddi bir fiyatlama söz konusu olmuştu. Borsada yukarı, kurda aşağı yönlü bir hareket. Bir ara toplantı beklentisi piyasada oluşmuş, fısıldanmış belki de bunun fiyatlamasıydı. Şimdilik e, düşüncem sekiz ellinin üstüne gitmediği sürece dolar kuru e, Merkez Bankası'nın izlemeyi tercih edeceğini ve on dokuz Kasım'daki rutin ajandasındaki toplantıyı bekleyeceği yönünde. Ama e, volatilitenin artması, kurun yukarı doğru hareketini sürdürmesi bir ara toplantı ihtiyacını e, çıkartabilir. E, kurla ilgili söyleyeceğim şey şu, bu. Yani en iyi senaryoda şimdilik yedi yetmişin altına geleceğini düşünmüyorum. Bir ara toplantı da dahil olmak üzere. Ama sekiz ellinin üstündeki bir hareket hareketi hızlandırabilir ama olası bir Merkez Bankası hamlesine de karşı da dikkatli olmak lazım. Yalnız şunu da ekleyelim. Sayın Bakan'ın e, kendi partisindeki milletvekillerine yaptığı bir sunum, bir briefingde e, basına sızdığı kadarıyla olağanüstü bir durum olmadığı sürece kur fiyatlaması üzerinde bir müdahale olmayacağını söylemesi de e, bugün dikkat çekici. Yani hala bu seviyelerden acaba ya bu seviyeler bir olağanüstü hal gibi değerlendirilmiyor mu? Hala bu seviyeler acaba ekonomi yönetiminde bir rahatsızlık yaratmıyor mu? Sorusunu da bir tarafa koymamız lazım. E, dediğim gibi borsa tarafında bin yüz bin iki yüz puandı. Şimdi bu bandın tekrar yukarı yönlü ikinci yarısına doğru geliyoruz. E, hisselerin çok ucuz olduğu, özellikle bankacılık endeksindeki hisselerin çok ucuz olduğunu söylemekle beraber e, bir miktar dikkatli olmakta fayda var. Dediğim gibi, ifade etmeye çalıştığım gibi bir, Her senaryoda piyasalar yukarı gitmeye çok iştahlı gözüküyor. Ama Amerikan seçimlerindeki bu belirsizlik halinin uzaması bir stres yaratabilir hisse senetleri piyasasında. İki, şu anda nedense kimse görmüyor, duymuyor ve umursamıyor. Ama çok ciddi manada Covid on dokuzun ikinci dalgası var. Avrupa'nın çok önemli ülkelerinde, e, ekonomilerde kısmi kapanmalar söz konusu. Yavaş yavaş bizde bir takım düzenlemeler geliyor. Bunların bütün ekonomilerde bir baskı, yani büyüme dinamikleri üzerinde, ekonomi çarkları üzerinde bir baskı yaratabileceğini, bunu da günün sonunda e, tekrar hisse senetlerinde e, sermaye piyasaları üzerinde bir satış baskısı için belki de hiç beklemediğimiz bir anda sümenin altından çıkartılıp masanın üstüne konan bir e, düzeltme mazereti olarak ortaya çıkabileceğini de göz ardı etmemek lazım. Dediğim gibi tablo netleştikten sonra daha somut bir şeyler söyleme şansına sahip olacağız ama şu anki belirsizlikle şimdilik bu kadarıyla sizleri selamlayayım. E, herkese iyi akşamlar, sağlıklı, keyifli, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.